Merhaba çocuklar, yine bir din kültür dersiyle birlikteyiz. Bu videomuzda fıtır sadakası üzerinde duracağız. Önce kelime anlamı, sözlük anlamı üzerinde duracağız. Fıtır ne demek? Aslında yaratılış demektir. Ramazan ayında aynı zamanda sona ermesiyle iftar vaktinin orucun açılmasına da fıtır diyoruz. Bu gibi anlamlara geliyor. Bize daha çok kelime anlamı lazım. Kelime anlamı Yüce Allah'ın bize bahşettiği varlığımızın bir şükrü, Ramazan ayında oruçluyken istemeden yaptığımız kusurlu davranışlarımızın bir özrüdür. Aslında bu özür olarak verilen sadakaya deniyor. Evet, sadaka çeşitlerinden biri de fıtır sadakasıdır. Fıtır sadakası ülkemizde daha çok neyle biliniyor? Fitre olarak biliniyor. Fitre sadakası da fıtır sadakası da denebiliyor. Evet, fıtır sadakasının bayram namazı vaktine kadar verilmesi gerekiyor. Yani bayram namazından sonra verilirse eğer o fıtır sadakası olmaz, normal sadaka olur. Fıtır sadakası vermek nisap miktarı yine malı olan Müslümanlara vaciptir. Bu arada fıtır sadakasının hükmü de vaciptir. Bunu da unutmayalım. Fıtır sadakası olarak verilecek sadakanın miktarı veren kişinin bir günlük yemek masrafıdır. Yani diyelim ki günlük o kişi 50 lira yiyorsa, işte ailesinde de 5 kişi varsa 5 çarpı 50 250, 250 TL vermelidir. Fıtır sadakası zekat verilecek durumda olanlara verilmelidir. Evet, fitre verirken akrabaları, yakın komşuları, ihtiyacı olduğunu bildiğimiz kimseleri öncelememiz doğru olur. Ancak burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Zekat verirken zekatın verilemeyeceği kişiler vardır. Mesela anne baba, çocuklar, torunlar, yine büyük anne, büyük baba, bunlara zekat verilemiyordu. Onları da göz ardı etmeyelim. Fitre miktarının alt sınırı her yıl kim belirliyor? Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirleniyor. İslam dininde sizce yardımlaşmaya niçin büyük önem veriliyor? Daha iyi, huzurlu bir ortam, daha iyi bir toplum yaşanması için tabii ki. Evet, şimdi zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları üzerinde duracağız. Zekat ve sadaka ibadetleri İslam dininde önemli bir yer tutuyor. Bireysel ve toplumsal pek çok faydası bulunmaktadır. Bunlara değinelim şimdi. Yüce Allah zekat ibadetiyle zenginlere toplumda bulunan ihtiyaç sahiplerini düşünmeyi ve kollamayı öğretiyor. Yani empati kurmayı ve onları kollamayı öğretmiş oluyor. Yine yardımlaşma sayesinde yoksullar kendilerini yalnız hissetmemiş oluyorlar ve yardım yapanlara karşı sevgi ve saygı duymuş oluyorlar. Yardımseverlik duygusu birlik ve beraberliği sağlayarak toplumu ne yapıyor? Güçlendirmiş oluyor. Evet, zekat fakirlik ve sosyal adaletsizliğin doğuracağı toplumsal sorunların önüne geçmesine yardımcı da oluyor.
İnfak Müslümanlarda Allah için fedakarlık yapma bilincini kazandırıyor. Yani ne yapıyor? Karşılıksız olarak birisine bir harcama yapıyor infakta. Fedakarlık bilinci Müslümanlar tarafından paylaşılan ortak bir değerdir. Toplumsal kurumlarımızı, adet ve geleneklerimizi de etkileyecek infak kültürünün oluşmasını da sağlamaktadır. Evet, bayramlarda, düğünlerde çocuklara harçlık vermek mesela, Ramazan'da, iftarlarda yemek ikram etmek, arkadaşlarımıza bir şey ısmarlamak, bunlar infak kavramına giren bazı davranışlardır. Evet, bir diğer şey sadaka-i cariye. Sadaka-i cariye sizler de biliyorsunuz sürekli sevap getiren sadaka demektir. Sadaka-i cariye insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakalar için kullanılıyor. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kişilere sevap kazandırıyor. Mesela görselde solunda gördüğünüz bir çeşme var. O çeşmede ne var? Sürekli su aktığı sürece, o sudan birileri istifade ettiği, faydalandığı sürece o çeşmeyi yapan kişiye sevap verilmektedir. Evet, bununla alakalı bir hadis. İnsan ölünce üç şey dışında ameli kesilir. Neymiş bu üç şey? Sadaka-i cariye, yani faydası kesintisiz sürüp giden sadaka. Kendisinden faydalanan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Bu ne yapıyor bu üç şey? Bu kişinin amelinin kesilmemesine, devam etmesine sebep oluyor, vesile oluyor. Evet, bugün çevremizde bulunan pek çok okul, belki içinde eğitim gördüğümüz okul da dahil olmak üzere hastane, cami gibi çeşitli yardım kurumları hep infak kültürü sayesinde inşa edilmiştir. Evet, ölçüde ve tartıda adalet olmak ifadesiyle ne anlıyorsunuz? Muhtemelen Hazreti Şuayb ve onun kavmini anlıyorsunuzdur. Ancak bunu derste anlatmayacağız. Bunu sonraki derste anlatacağız. Şimdi ben size Nisan ayının örnek sorularını anlatacağım. Oraya geçelim isterseniz. Evet, Nisan ayında 5 tane yine soru paylaşıldı MEB tarafından. Bu sorulara bakalım. Birinci soruda diyor ki Muhammed Ali Raşvan'ın rakibi karşısındaki bu tutumu İslam'ın korunması istediği temel ilkelerden hangisinin kapsamına değerlendirilebilir diyor. 5 tane biliyorsunuz korunması gereken değer vardı. Bunlar canın korunması, aklın korunması, neslin korunması, malın korunması ve dinin korunmasıydı. Şimdi parçayı okuyalım, ona göre değerlendirelim.
Muhammed Ali Raşvan 1956 Kahire doğumlu bir judocudur. 1984'te ABD Los Angeles yaz olimpiyatlarında ülkesini temsil etmiştir. Judo final müsabakasında minderde rakibi Japon Yasuhiro Yamashita ile karşılaştı. Yamashita müsabakalar sırasında sağ ayağının kasları yırtıldığı için final karşılaşmasına yaralı olarak çıkmak zorunda kaldı. Yamashita sol ayağıyla yürüyor ve sağ ayağını adeta peşinden sürüklüyordu. Müsabaka sırasında Muhammed Ali'nin antrenörü kenardan sürekli bağırıyordu. Sağ bacağına oyna, sağ bacağına vur. Muhammed Ali'nin rakibinin sağ ayağına bir defa vurması yetecekti. Fakat o bunu yapmadı. Yenildi ve gümüş madalya ile yetindi. Müsabakadan sonra etrafını saran bütün gazetecilerin sorusu aynıydı. Niçin yapmadın? Niçin sağ ayağına vurmadın? O şöyle cevap verdi. Ben bir Müslümanım. Benim dinim insana zarar vermeyi yasaklıyor. Eğer onun yaralı bacağına vursaydım engelli de kalabilirdi. Bir madalya için bunu ona yapamazdım diye cevap veriyor. Muhammed'in bu tavrı ayakta alkışlandı ve Uluslararası Fair Play Komitesi tarafından 1984 Fair Play ödülüne layık görüldü. O daha sonra gittiği Japonya'da da bütün ülkenin onur konuğu olarak bir kral gibi karşılandı. Evet, bunlar şimdi bu verdiği örnek neye, hangi esasa ilke örnektir? Tabii ki canın korunması, o kişinin canına zarar gelmemesi için ne yapmış? Onun ayağına vurmamış. Dolayısıyla canın korunması olacak cevabımız. Evet, basit bir soru aslında. Soruların büyüklüğüne görüp aldanmamak lazım. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz birinci ünitemiz ile alakalı, Allah'ın ilim, kudret, irade sıfatlarıyla alakalı. Ve diyor ki buna göre ayeti Allah'ın sıfatlarından hangileriyle ilişkilendirebilir? Şimdi önce yukarıdaki bilgileri okuyalım. Aşağıda Allah'ın bazı sıfatları verilmiştir. İlim, Allah'ın her şeyi bilmesi. Kudret, Allah'ın her şeye gücünün yetmesi. İrade, Allah'ın istediği gibi dilediğini dilemesi ve seçmesidir. Şimdi ayeti okuyalım. Ayette diyor ki o karanlığı yarıp sabahı çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsü kıldı, yaptı yani. Bütün bunlar mutlak güç sahibinin hakkıyla bilenin takdiridir.
Şimdi ilime bakalım. İlim neydi? Bilmek demekti. Zaten burada son kısmı diyor ki hakkıyla bilen kişinin, yani bilen Allah'ın takdiridir diyor. Dolayısıyla Allah'ın burada ilim sıfatına bir vurgu var. İradeye bakalım. İrade, Allah'ın iradesi deyince külli irade aklımıza gelecek. Külli irade aslında evrende oluşan her şeyi kapsamaktadır. Dolayısıyla Allah'ın külli iradesi her an vardır. Yani güneşin doğumunda, ayın doğumunda her an Allah'ın iradesi vardır. Yani Allah'ın iradesi üzerine, isteği üzerine bunlar oluşmaktadır. Dolayısıyla irade de vardır diyoruz. Kudret güç demekti, Allah'ın gücü demekti. Burada ayette de mutlak güç sahibi diyor. Dolayısıyla Allah'ın kudret sıfatına da vurgu yapılıyor. Bütün sıfatları bulunmakta. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? 1, 2, 3 Denizli olacak. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuz bakalım ne ile alakalı? Bu hadiste aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapılıyor? Kim bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıbını örter. Kul kardeşine yardım ettiği sürece Allah da onun yardımcısı olur. Bu ikinci ünitemizle alakalı, zekat ile ve yardımlaşma ile alakalı bir soru. Bakalım bu hadiste aşağıdakilerin hangisine önemli vurgu yapılmış? İbadet etmeye vurgu yapılmıyor. Dünya ve ahiret ilişkisine de vurgu yapılmıyor. Evet, yardımlaşma ve dayanışmaya vurgu yapılıyor. Birey ve toplum arasındaki iletişime, buna da vurgu yapılmıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya gelelim. Dördüncü soru birinci ünitemiz kader ile alakalı bir soru. Bakalım, özellikle altı çizili yere dikkat edeceğiz. Üflemeli çalgılarımızdan biri olan ney? Kargı kamışından yapılır. Ülkemizin sadece belli bölgelerinde yetişen bu kamışlardan ney olmaya uygun olanlar seçilerek kesilir ve kurumaya bırakılır. Kamışların düz olması önemlidir. Bundan dolayı eğriliği bulunan kamışlar doğru kamışlara bağlanarak işleme tabi tutulur ve sonunda onların da düzeldiği görülür. Şimdi bundan sonrası önemli. İnsanlar da böyledir. İyilerle, doğrularla vakit geçirdikçe eğrilikleri, hataları düzelir. Şimdi diyor ki metindeki altı çizili bölüm evrendeki yasalardan hangi örnektir? Toplumsal yasalar evet olabilir çünkü toplum neydi? Daha çok ahlaki değerler ile alakalı konuları, toplumsal ilişkiler, toplum ile ilişkiler alakalı konulara yer veriyordu. Biyolojik insanın daha çok yaşaması, beslenmesi, doğması ile alakalı. Dolayısıyla bununla alakalı değil. Fiziksel de daha çok madde ve maddenin yapısı, enerji ile alakalı. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Sadece bir olacak, Adana olacak, toplumsal yasalar olacak.
Son sorumuza gelelim. Son sorumuz yine ne ile alakalı? Yardımlaşma ile alakalı. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde vurgulanmak istenen düşünceye ters düşer diyor. İslam dininde yardımlaşma insanların maddi ve manevi hayatını kapsayacak şekilde en geniş sınırları ile ele alınmıştır. Ayrıca yardım edilen insanların incitilmemesi ve onların ve onurunun korunması da çok önemsenmiştir. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe asla iyiliğe eremezsiniz. Yine başka bir ayette sadakaları açıktan verirseniz ne güzel. Fakat onları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına da kefaret olur. Yani günahlarınızı bu siler diyor. Bakalım hangisi bu düşünceye ters düşüyor? Verilen malın iyi olmasına dikkat etmek. Evet, burada mesela sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe diyor. Demek ki sevdiğimiz şeyler iyi şeyler olacak. Yardım yapılırken Allah'ın rızasını hedeflemek. Evet, Allah yolunda diyor çünkü. Yardım yapılan kimselerin sosyal medyada paylaşılması. Bu aslında onların onurunu incitecek bir şey. Bu aslında bu düşünceye ters düşen bir şey. D şıkkına bakalım. İhtiyaç sahiplerinin belirlenmesi için araştırma yapılması. Evet, bu da yapılabilir. Çünkü gerçek ihtiyaç sahipleri bulunmuş olur. Ama C şıkkında yapılan yardım yapılan kimselerin sosyal medyada paylaşılması doğru bir davranış değil. Onların gururunu incitecek bir şeydir. Evet, cevabımız ne olacak dolayısıyla C şıkkı olacaktır. Sorularımız burada bitiyor çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.